Sayın Genel Merkez yöneticilerimiz, şube yöneticilerimiz ve değerli temsilci arkadaşlarım. Hepinizi Gebze Bir Nolu Şubesi ve Chen Solar işçileri adına saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlarken ilk olarak Gazze'de Siyonizme ve emperyalizme karşı onurlu bir şekilde direnen ve nehirden denize özgür Filistin mücadelesini büyüten Filistin halkını selamlayarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Yine Gebze Organize Sanayi Bölgesi 900. Sokak'ta Fransız emperyalizmine karşı yiğitçe mücadele eden Mersen işçilerini de buradan selamlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün burada son bir yılın muhasebesini yapmak üzere buluştuk. Geleceğe yönelik dersleri hep beraber çıkaracağız. Mümkün olduğu kadar tekrara düşmeden konuşmama devam edeceğim ve en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. Ben geçtiğimiz dönemin özellikle toplu sözleşmeler bazında sendikamız adına başarılı bir dönem olduğunu düşünüyorum. Başta MES sözleşmesi olmak üzere birçok münferit sözleşmede de ciddi kazanımlar elde ettik ve sendika olarak metal işçilerine umut olmaya bu dönemde de devam ettik. GATES'te, Erciyes Boru'da ve daha nice fabrikada greve çıktık ve kazandık. MES'te Türk Metal, hükümet ve MES'in düzenini sarstık. Bu ve daha nice mücadelede emeği geçen herkesi bu kürsüden de bir kez daha tebrik ediyorum. Fakat arkadaşlar, Birleşik Metal İş Sendikası'nın Türkiye işçi sınıfına karşı sorumluluğu başarılı toplu sözleşmeler imzalamaktan çok daha fazlası. Bu sorumlulukların başında da sermayeden ve onun her türlü siyasi ayağından bağımsız sınıf mücadeleci bir sendikal anlayışı DİSK'te hakim kılmak gerekiyor. Konfederasyonumuz her geçen yıl sınıf mücadelesinin yerine sosyal diyaloğu daha fazla koyarak sınıf uzlaşmacı bir sendikal anlayışa doğru her geçen yıl daha fazla evriliyor. Bunun son örneğini birçok arkadaşımızın da değindiği gibi 1 Mayıs'ta da gördük. Taksim'de 1 Mayıs kutlamak biz işçilerin en doğal ve en meşru hakkımız. Ama 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizde 1976, 77, 78, 2010, 2011, 2012 olmak üzere toplam 6 yıl dışında Taksim hiçbir zaman işçiye açılmamış.
Peki nasıl açacağız bu Taksim'i? Kendisi de iktidarda olduğu zaman Taksim'i işçiye yasaklayan CHP'ye yanaşarak mı açacağız Taksim'i? CHP'nin bir patron partisi olduğunu söylemekten artık dilimizde tüy bitti arkadaşlar, tüy. Millet İttifakı'nın programında hocamız en başında anlattı, Mehmet Şimşek'in işçi düşmanı politikalarını birçok arkadaşımız da değindi. En temel iki tane konu var. Kıdem tazminatının gaspı ve esnek çalışmanın işçi sınıfına dayatılması. Bütün bu iki madde Millet İttifakı'nın ekonomi programında da aynen yer almasına rağmen konfederasyonumuz DİSK üyelerinden Kılıçdaroğlu'na oy vermelerini istedi. 1 Mayıs meydanlarında açık açık oy çağrısında bulundu arkadaşlar. Bugün DİSK'in desteklediği, 1 Mayıs'a getirdiği, orada selamladığı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, DİSK üyesi işçileri Ağaç AŞ'de işten atacak kadar alçalacak birisi. Başka ne yapıyor? Bütün gün burada konuştuğumuz Mehmet Şimşek'in olumlu adımlar attığını söylüyor İBB Başkanı. Kendisi olumlu buluyor bu adımları. Ama bütün bunlar bizim konfederasyonumuz tarafından maalesef ve maalesef göz ardı ediliyor. DİSK'in kuruluş ilkelerine aykırı bir şekilde sermaye ile diyalog düstur ediniliyor, sınıf mücadelesi ikinci plana atılıyor ve CHP'ye yanaşarak konfederasyonumuz hem üyelerinin güvenini sarsıyor hem de CHP'li belediyelerde tepeden örgütlenmekten başka hiçbir ciddi kazanım maalesef elde edemiyor. Arkadaşlar, Taksim'e giden yol CHP'nin kollarından değil, işçi sınıfının şaltere uzanan ellerinden geçiyor. Bunu kimse unutmasın. Bu ülkede Anayasa Mahkemesi kararları tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Ama sendikamız Birleşik Metal İş üretimden gelen gücünü kullanarak Anayasa Mahkemesi kararlarını işgalle, grevle, direnişle uygulatıyor. Ne demişti DİSK Başkanı? Bir elimizde Anayasa Mahkemesi kararları, bir elimizde de karanfillerle Taksim'e gideceğiz demişti. Sonuç ortada. Evet, Bekaert'ta ve Schneider'de de bizim bir elimizde Anayasa Mahkemesi kararları vardı. Ama fark neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim diğer elimizde çiçek yoktu, çiçek. Bizim diğer elimiz Bekaert'ta da Schneider'de de şalterdeydi. Üretimden gelen gücümüzü kullanarak Anayasa Mahkemesi kararlarını onlara uygulattık arkadaşlar.
İşgal, grev, direniş! İşgal, grev, direniş! İşgal,
Arkadaşlar, burada tam da Kemal Türkler'in söylediği gibi iki tür sendikacılık örneği görüyoruz. Bu kısmı bizzat Kemal Türkler'in sözlerinden okuyacağım sizlere. Şöyle diyor kurucu genel başkanımız. İki tür sendikacılık tanıyoruz. Başkası yok. Birisi sınıf sendikacılığı. Yani sınıfsal açıdan konuya bakmak ve sermayeye karşı bir mücadele vermek suretiyle işçinin haklarını daha iyi koruyabilir ve daha iyi haklar alma imkanına sahip olabilir. Biz buna sınıfsal sendika diyoruz. İkincisi de işçiden yana olmayan, işçi çıkarları açısından konuya bakmayıp, işverenle mücadeleyi prensip edinmeyip de sınıflar arasındaki çelişkiyi azaltmak ve işçi sınıfıyla sermaye sınıfını kaynaştırmak anlayışından hareket ediyorsa biz buna sınıf uzlaşmacılığı diyoruz. Çünkü işçi sınıfının çıkarları işçi sınıfıyla sermaye sınıfının kaynaşması suretiyle korunamaz. Burası çok önemli. Diyor ki Kemal Türkler, tek tutulacak yol işçiye güvenmektir. Arkadaşlar, durum çok net bir şekilde ortada bu sözlerden sonra. Konfederasyonumuz 1 Mayıs alanına sermayenin siyasi temsilcilerini getirirken, müteahhitleri getirirken Bekaert'te ve Schneider'de bizim sendikamız tutulacak tek yolu seçiyor, işçiye güveniyor ve her türlü barikatı aşıyor. Evet, bu sınıf uzlaşmacı anlayışın son meyvesi bu geçirdiğimiz üzücü 1 Mayıs oldu. Taksim'e çıkamamak oldu bunun sonucu. Ama çok uzak olmayan bir gelecekte çok daha yıkıcı sonuçları bize dokunabilir bu anlayışın. Kıdem tazminatı başta olmak üzere birçok kazanılmış hakkımızı gasp etmek üzere bütün patronlar ağızlarının suyu akmış bir şekilde bekliyorlar. Bunu da işçi sınıfının sendikal örgütlenme hakkını yıllardır gasp ederek kolay hale getiriyorlar kendileri için. İşçiler örgütlenemesin ki haklarını daha kolay ellerinden alalım diyorlar. Peki konfederasyonumuz DİSK bu saldırıyı nasıl durdurmayı planlıyor? Bu saldırıyı durdurmak için ne yapıyor konfederasyonumuz DİSK? Tam da sınıf uzlaşmacı bir sendikal anlayışa yakışır şekilde patronların en büyük örgütü olan TÜSİAD'a bu konuyla alakalı raporlar sunuyor. Size soruyorum arkadaşlar, hangi patron bir raporla bizim kıdem tazminatımızı gasp etmekten, bize esnek çalışmayı dayatmaktan alıkonulabilir? TÜSİAD bazen AKP ile zıt düşüyor diye büyük ihtimal konfederasyonumuzun kafası karışıyor. Ama ben çok iyi biliyorum. Bu salondaki herkes DİSK'in başkanının aksine MES grevleri yasaklanacağı zaman TÜSİAD'ın başındaki Koç Holding'le AKP hükümetinin nasıl el ele işçinin grevini yasakladığını bu salondaki herkes adı gibi biliyor, ben eminim arkadaşlar.
Karşımızda AKP'siyle, CHP'siyle, TÜSİAD'ıyla, MÜSİAD'ıyla işçi sınıfına saldırmak üzere birleşmiş bir patronlar cephesi var. Bunu durdurabilecek tek güç ise birleşik bir işçi cephesini hep beraber inşa etmektir. Ve patronların cephesinde, onların bayraklarında kıdem tazminatının gaspı, esnek çalışmayı işçilere dayatmak yazıyorsa bizim al bayraklarımızda da işçi memur el ele genel greve yazacak arkadaşlar, genel greve. DİSK'in kıdem tazminatının gaspını genel grev sebebi olarak kabul eden genel kurul ilanları var. Bu kararın hakkıyla uygulanması için güvencemiz ve dayanağımız da tabii ki DİSK'in sınıf mücadeleci geleneğidir. Biz DİSK'e baktığımızda 15-16 Haziran'ı görüyoruz. O gün olduğu gibi bugün de DİSK'te sınıf mücadeleci sendikal anlayışın hakim olmasını istiyoruz. Bunu yapacak en önemli gücün de metal işçilerini arkasına alan Birleşik Metal İş Sendikası olduğuna inanıyoruz. Sendikamızın bu konuda elinden gelen her şeyi yapmasını bekliyoruz ve bu konuda umut doluyuz. Bugün bu görev en acil görev olarak bence önümüzde duruyor. Çünkü bizim hiçbir hakkımız bize bahşedilmedi. Bizden önceki nesiller bu hakları yeri geldi canlarını vererek kazandılar. Bu haklara sahip çıkmanın tek yolu da aynen Kemal Türkler'in söylediği gibi işçiye güvenmek ve sınıf mücadelesini düstur edinmektir. Bundan başka bir yol olduğunu düşünen yine Kemal Türkler'in söylediği gibi sınıf uzlaşmacılığı yapıyordur ve işçi sınıfına ihanet içerisindedir. Önümüzdeki kavga sadece bizim kavgamız değil, çocuklarımızın geleceğinin de kavgası olacak. 15-16 Haziran'dan bir gün önce 14 Haziran 1970'te Merter'de Maden İş Sendikası'nın DİSK'in temsilcileriyle yaptığı toplantıda Türk Demir Döküm temsilcisi Recep Akgül'ün sözlerini okuyorum size. Benim 2 yaşında evde çocuğum var. Baba akşam gelirken bana ne getireceksin diyor. Oğlum ben eve akşam gelmeyeceğim, savaşa gideceğim diyorum. Çünkü bu savaş babasının değil, oğlunun gelecekteki savaşıdır. Bugün alacağımız savaşın kararı bizden sonraki gelecek işçi sınıfını yaşatmak için yapacağımız bir savaştır. O ve arkadaşları bu meseleye böyle bakmasalardı bugün ne olurdu biliyor musunuz? Bugün DİSK olmazdı, bugün sendikamız olmazdı. İşte bugün de onlar o gün nasıl DİSK'in kapatılmasına karşı çıktılarsa bugün biz de kıdemimize göz dikenlere karşı, bize esnek çalışmayı dayatanlara karşı o günkü kararlılıkla 15-16 Haziran'ın ruhuyla sendikamıza ve konfederasyonumuza sahip çıkma günüdür bugün. Kimse, bu salondaki kimsenin şüphesi olmasın ki bizi kurtaracak olan kendi kollarımızdır. Yaşasın sınıf mücadelesi, yaşasın DİSK, yaşasın Birleşik Metal İş.
Alperen arkadaşımıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.